Edirne Belediye Başkanlığı tarafından yapımı tamamlanan Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuarı 9 Ağustos Salı günü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve çok sayıda milletvekilinin de katılımıyla resmen açılarak şehre hizmet vermeye başlayacak. Belediyenin bazı bölümlerinin de hizmet vereceği merkezin ana girişine Atatürk büstü konuldu. Büstün konumuysa Atatürk'ün doğduğu yer olan Yunanistan'ın Selanik şehrine bakacak şekilde belirlendi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Atatürk Kültür Merkezi'nden komşu ülke Yunanistan'ın büyük bir bölümünün göründüğünü, bu kapsamda Atatürk büstünü de Selanik'e bakacak şekilde konumlandırdıklarını belirterek, Ulu Önderimizi ayakta duruş haliyle temsil eden büstümüz şu anda onun 1881 yılında doğduğu topraklar olan Selanik şehri yönüne bakışı şeklinde yerine monte edildi. Bulunduğu noktadan Selanik elbette ki görünmüyor ama konum ve bakış açısı olarak Selanik'e bakıyor. Çok da güzel oldu, kültür merkezimize de çok yakıştı dedi.